Hemen Umut'un en sevdiği takımla başlayalım. Evet Umut'cum ve yine sana verelim öncelik. Şimdi artık afanalizi hep dinledik dinledik. Şimdi ilk seni dinleyelim. Hazır senin takımın. Adana Demirspor, Karagümrük Spor. Güzel bir maç olur. İki tarafın hocaları İtalyan.
Ee,
Zor bir maç olur. Seni dinliyoruz.
Volkan, e, özledim Adana'yı açıkçası. Adana Demirspor'u çok özledim. Hem yorumlamayı hem de ligde izlemeyi özledim. Güzel bir maç bizleri bekliyor. Adana Demirspor kendi evinde taraftarın önünde Karagümrük'le oynayacak. Bu maçta açıkçası tahmininden ziyade yani ben herkesin Adana Demirspor'a bu maçta güveneceğini düşünüyorum. Çünkü e, hem güç olarak hem de puan durumu olarak zaten gösteriyor Adana Demirspor kendini ligde. Karagümrük tarafına baktığın zaman e, Karagümrük'le sözleşmesini feshetmiş bir Caner var. Takımın asist kralı. Bakalım orada açık, Caner'in açığı nasıl kapatacaklar? Açıkçası çok merak ediyorum ben. Karagümrük bence iyiye gitmiyor. Yani e, yolladığı oyuncularla düşündüğümüzde. Adana Demirspor onlar da güzel bir dinlenme fırsatı buldular bence. E, eksiklikleri vardı. Onları tamamladıklarını düşünüyorum. Hazırlık maçlarında da bir iki maçta takip ettim. Güzel maçlar çıkardılar. Özellikle Galatasaray maçını izlemiştim. Galatasaray maçında da bence e, iyi oynadılar. Bir hazırlık maçı olmasına rağmen. Ben bu maçta Adana'nın e, rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Hatta farklı bir galibiyet dahi çıkabilir buradan. Yani üç farklı, dört farklı bir galibiyet bile çıkabileceğini düşünüyorum. Belhanda oynamayacak. Belhanda cezalı. Burada biraz yük e, Onyekuru, Stambouli biraz da işte e, Gulbrandsen'le beraber e, yükü paylaşacaklarını ve bol gollü güzel bir galibiyet alacaklarını düşünüyorum. Benim burada mesela e, futbolcu tercihlerimden en önde olacak futbolcu Onyekuru olacak. E, mutlaka kadroma alacağım onu. Bu maçta en az bir gol, bir asist, iki gol rahatlıkla yapabileceğini düşünüyorum ben.
Peki. Sen Adana'm hazır diyorsun. Fark atar geçer diyorsun.
Hazır. Hazır, aynen. Tam da e, tam da açıkçası buna uygun bir rakiple oynayacağını düşünüyorum ben.
Peki Adana Demirspor. Peki Adana Demirspor'a başarılar diyoruz. Afanaliz hazır mı sayıları? İki İtalyan hocanın sistemi.
Sayılar hazır. Sayılar hazır ama bu sayıların işe yaraması mümkün değil.
Peki o zaman seni dinleyelim.
Bir takımda Belhanda yok, bir takımda Caner yok. Belhanda olmadığı için Adana'nın kazanması ga- <laughs> garanti. <laughs> Caner olmadığı için Karagümrük'ün kaybetmesi garanti. Hani kırmızı kart görme olasılığı yok.
Ya Tuğrul, Tuğrul ben sana bir şey soracağım.
on kişi kalma olasılığı yok.
Lafını kesiyorum. Belhanda'yı nasıl yedin ya?
<laughs> E, Volkan'ın Brezilya'yı yediği gibi.
Ya nasıl yedin?
Ama
Bize bir anlatsana yani. Gerçekten nasıl yedin sen bu adamı?
bak ben bak ben Almanya'yı yedim ama seninki kadar etkili değil. O Belhanda süper oynayan çocuğu ne milli takıma götürdü ne bir şey yaptı.
<laughs>
Takım başarılı oldu.
Eğer, eğer milli takıma seçilseydi o son maçta kırmızı kartı da görmezdi. Psikolojik olarak çok etkilendi. Bu maçta olmaması ve Karagümrük'le mücadele etmesi Adana'yı yüksek bir şekilde favori gösteriyor.
Tabii Belhanda
Biz yine verilerimize dönelim isterseniz. E, iki yirmi puan ortalamasıyla oynuyor Adana Spor, Adana Demirspor kendi evinde.
Tabii.
Karagümrük sıfır nokta seksen üç deplasmandaki puan ortalaması. Burada da otomatikman Adana önde. E, bir altmış ve bir altmış yedi gol atma olasılıkları var, ortalamaları var. Adana'nın kendi evinde sıfır nokta altmış gol yeme oranı varken Karagümrük'ün deplasmanlarda yediği gol ortalaması iki nokta otuz üç. Ağır bir şekilde burada da zaten Adana'yı çıkartıyor. Hazırlıkla, hazırlık maçlarında izlediğimizde e, Gulbrandsen iki gol ve iki asisti vardı. Onyekuru'nun iki golü vardı. Çok güzel hani e, mağlup olduğu maçlar da oldu ama çok güzel maçlar ve hazırlık e, dönemi geçirdi. dört bir dört bir sistemine karşılık dört üç üç oynayan bir Karagümrük ama buradaki en büyük faktör Caner'in olmaması. Ligin asist kralı. E, Karagümrük'ün gol yükünü atan adam. E, kendisinin bir yorumu var. Diyor ki e, Pirlo kendi çıkar, kendi asist yapar, Karagümrük atabilirse o zaman gol atar diyor. Katılıyorum.
Güzel söylemiş.
<clears throat> Kesinlikle katılıyorum çünkü tüm gol oluşumları sol açıktan kaynaklıydı. Hani attığı ortalardan geliyordu. Yani e, profile bakıyoruz. Profilde yani yüzde altmış yedi Adana Demirspor'un bir oyuncu verisi var. Belhanda'nın olmamasına rağmen. E, Karagümrük'ün yüzde otuz bir bir oyuncu profil e, yaklaşım var. Burada bile iki katının üstünde bir Adanaspor'un kazanacağını gösteriyor. Burada Belhanda yerine hazırlık maçlarında oynayan Berk e, Yıldız sürpriz olarak alınabilir. Berk Yıldız.
Berk Yıldız'ı yazıyorum.
Bu
Sosyallikçiler için Berk Yıldız diyorum.
e, Umut'a tamamen katılıyorum bu maçla ilgili. Onyekuru alınabilir. Akintola sağ açıkta oynattı. Akintola'nın da goller asistlere katkısı var.
evet.
E, Gulbrandsen alınabilir. Hani dört diyeceksek bile kaleci alınabilir, önler alınabilir. Ama ben bu maçta Berk Yıldız'ı sürpriz olarak alacağım.
Adana Demir Karagümrük'le ilgili bir skor verecek mi afanaliz bize?
Ya aslında bir skor var. İki yaklaşık olarak iki gol atıp gol yemeyeceğini veriyor ama ben Adana'nın ilk başlarda ilk on dakikada gol bulması durumunda maçın altıyı bulabileceğini düşünüyorum. Afanaliz iki, iki gol atıp gol yemeyeceğini düşünüyorum, veriyor.
Eyvah, yine bir altı geldi.
Ee,
Afanaliz.
Ama Volkan gerçekten çok müsait bir maç bence de.
şimdi, şimdi Karagümrük'te sadece Caner yok. Salih Dursun yok. Caner yok. Jimmy Durmaz gönderildi. Ayrıca Steven Caulker oynamasa da o da gönderildi. Şu anda oyun, yani kim oynayacak? Ya ben on bir kurarken ben zorlandım.
Konyaspor, Alanyaspor. Evet, e, hızlıca Umut'cum senden alalım Konyaspor, Alanyaspor'u.
Şimdi e, Volkan, bir önceki maçlarda Başakşehir için söylediklerimizin bir benzeri aslında burada Konyaspor için de geçerli. Konya'da e, lige verilen aranın hemen öncesinde form düşüklüğü yaşayan takımlarından bir tanesiydi. E, hatırlarsan ligin başlarında hep çok formdaydı. Çok zor gol yiyordu. Güzel goller de atıyordu ama sonlara doğru o da bir yorgunluk evresine girdi. E, bu ara onlar için de bence güzel oldu. Bu maçta Konya'nın Alanyaspor karşısında e, galibiyetle ayrılacağını düşünüyorum ben. Gol yer mi? Yiyebilir ama e, bence Konya bu maçtan çok zorlanmadan, çok da yorulmadan bir galibiyet alıp Alanya'yı tekrardan e, memleketine uğurlayacaktır diye düşünüyorum.
Dünya Kupası arası Alanya'da hiçbir etki yapmamıştır diyorsun yani.
Ya Alanya şöyle, Alanya'nın kendinden güçlü takımlara karşı aldığı puanlara baktığımız zaman e, genelde rakipler on kişi kaldıktan sonra puan alabildi. Onun dışında e, çok büyük bir oyununu görmedik açıkçası ligin başından beri. Bu maçta da öyle bir şey beklemiyorum ben açıkçası.
Peki ben hemen afanalize geçeceğim. Bakalım belki bir challenge çıkar afanaliz bize, bir sayılar neyi veriyor onu dinleyelim.
Sayılar tamamen Umut'a katılıyor ama işin içinde Alanya olunca gol atamayan takıma mağlup oluyorlar. Gidiyorlar Galatasaray'dan, Beşiktaş'tan puan alıyorlar. Rakip on kişi kalıyor hiç olmazsa. Biz sayılara gelelim. Konya kendi evinde bir nokta seksen üç puan ortalamasıyla oynarken e, Alanya deplasmanda sıfır nokta yetmiş bir puan ortalamasıyla oynuyor. Yani deplasmanda puan alamıyor. E, Konya kendi evinde sıfır nokta altmış yedi gol atma olasılığıyla oynarken Alanya deplasmanda bir nokta on dört gol ortalamasıyla oynuyor. Gol yeme oranlarına bakarsak da Konya kendi evinde sıfır nokta otuz üç gol yiyor. Yani üç maçta bir gol yiyor. Ee, Alanya deplasmanda iki nokta yirmi dokuz gol yeme olasılığıyla oynuyor. Ortalamasıyla oynuyor. Şimdi burada Efecan yok.
Kart cezalısı. Efecan'ın olmaması profilleri oluştururken çok etkiledi yine. Çünkü hücuma katkılı da e, geçiş oyunlarında Efecan'ın katkısı çok büyük takımda. Bir kaptan. E, Trabzonspor'a gidip gitmeme dönemindeki bozukluk yavaş yavaş geçti onda da ama şu anda deplasmanda yok. Profillere baktığımızda yüzde altmış üç Konyaspor'un profil oluşturulmuş. Alanyaspor'un yüzde kırk beş bir profil oluşumu var futbolcularından. Bu maçın skoru yüzde doksan iki karşılıklı gol yok. Konyaspor'un gol yemeden iki gol atabileceğini afanaliz veriyor. Burada son beş maçlarına dikkat ettiğimizde Konyaspor'un kendi evinde üç galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyeti var. Mağlubiyet ve beraberlikten sonra araya girildi. Umut'un dediği gibi hızlı geldi, fırtına gibi geçti. bir sıfır bir sıfır maçlarını kazandı. Sonra yine güç kaybına gidiyordu. Şu anda toparlandılar. Alanya'da, yani Alanya için zaten bir şey diyemiyorum. Ama son maçlarında sadece deplasmanda bir beraberliği var. dört mağlubiyet. Burada dört bir dört bir oynamasını bilen bir Konyaspor'la üç iki üç iki dört bir oynamaya çalışan Alanya'nın müsabakasında Konyaspor e, iki farklı galibiyetle e, maçı kazanacağını afanaliz veriyor.
Peki. Sen Konya iki sıfır yener diyorsun. Umut
Yaklaşık olarak iki sıfır olarak galibiyet veriyor.
Konya kazanır diyor.
Evet.
Evet.
Ben yine bir yorum yapmayacaktım ama ben burada Alanyaspor'un kazanacağını söylüyorum. Efecan olmamasına rağmen Alanya rahat bir galibiyet alacak diyorum.
Yani Konya ile Alanya birlikte
Bunu da notlarımı alıyorum.
Volkan
Yani e, hakem şansı Alanya'nın yanında olsun diyorum ben de.
Karagümrük beraberliği ve Alanya galibiyeti. Almanya gibi olmasa şimdi iki takım dedik, ikisi birden gitmese bari.
<laughs> seni, seni artık yayından çıkartıyorlarmış.
Vallahi Alanya'ya tatile gidemeyiz öyle bir şey olsa bak. Ama ben e, Karagümrük ve Alanya'ya gerçekten ikisinin de Dünya Kupası'ndan sonra farklı bir giriş yapacaklarını düşünüyorum.
Volkan, e,
O yüzden bu ikisini önde tuttum biraz.
Senin düşüncen bir takım için geçerli.
Volkan sen dua et o yorumu sen dua et o yorumu Arjantin için yapmadın sen. Yoksa Arjantin taraftarı seni de tehdit ederdi.
İyi ki iş demedim he Arjantin diye. <laughs> Mahvolurduk. <laughs>
Senin söylediğin, senin söylediğin e, aslında bugüne kadar çok bu şekilde challenge'larda ya da anti olarak savunduğum maçlarda galip geldiğini, yani sana karşı challenge yapılmayacağını bilirim.
Peki
Senin söylemek istediğin mantık bence dokuz maç arasında bir maçta geçerli. O da Sivas maçında. Çünkü küme düşme potasında bir reaksiyon verecekler. Alanya'nın, Karagümrük'ün reaksiyon verebilecek potansiyeli yok. O yüzden bu kadar söylüyoruz.
Ben şimdi ya bakıyorum böyle yani takımlarda oynamış kişileriz. Yani çoğunuz belki takımda da oynadınız. Yani bu aranın ve takımın bu gidişatına bir değişim vermek için farklı bir giriş yapacaklar diye ben Alanya ve Karagümrük'ü önde tuttum. Yani Karagümrük belki Adana yenemeyeceği için berabere dedim. Yenemeyebilir. Berabere biter ama Alanyaspor kazanacak.
Maç sonunda yorumlarınızı bekliyorum.
Evet, dinlersin. Onları da YouTube'da izleteceğim. Hemen yine Umut'un tuttuğu takımla devam edelim. Hemen Umut'a atayım topu tekrar. Galatasaray İstanbulspor. Dünya Kupası arasına bir Başakşehir'in farklı galibiyetiyle giden Galatasaray buna devam edecek mi, etmeyecek mi? Evet Umut'cum.
Şimdi e, Dünya Kupası arası ona iyi geldi, buna iyi geldi, şu şöyle dinlendi, bu böyle form tuttu diye konuştuk. İyi gelmeyen tek takım, bence en iyi gelmeyen takım da Galatasaray oldu. E, tam formunu yakalamış, işte Başakşehir'e yedi atmış, önüne geleni deviriyor, rahat maçlar kazanıyor, takım birbirine alıştı. E, yıllardır aranan forvet bulundu derken milli takım arası geldi çarptı.
üçte üç yapmıştı herhalde, öyle hatırlıyorum değil mi? üç maç üst üste kazanmıştı.
Evet. E,
Tam bir şeye yakalamıştı.
dört. dört maç üst üste kazandı.
dört mü?
dört maç üst üste kazandı. Bir tane de beraberliği vardı. on kişi kaldı Alanyaspor maçında. Ee, şöyle Dünya Kupası arası gerçekten iyi gelmedi Galatasaray'a. Icardi sakatlandı. Yunus sakatlandı. E, Muslera zaten cezalı. Bu maçta oynamayacak. Ama her şeye rağmen ben Galatasaray'ın bu maçta çok da fazla zorlanacağını düşünmüyorum. Çünkü karşısında ligin en kötü takımlarından bir tanesi var. İstanbulspor var. Puan anlamında söylüyorum bunu. Ee, Galatasaray bu maçta bence eksiklik olarak sadece Icardi'yi hissedecek diye düşünüyorum ben. Zaten Yunus e, son dönemlerde Rashica'ya formasını kaptırmıştı. E, rakip de İstanbulspor olduğu için ben Muslera'lık çok büyük bir iş olacağını düşünmüyorum açıkçası. Çünkü Galatasaray kalesinde çok çok fazla pozisyon veren bir takım değil bence. Verdiği zaman da Muslera bu açığı kapatıyordu. Ama e, bu maçta Icardi'nin olmayışı bence eksiklik. Hem de büyük bir eksiklik. Çünkü takım çok alışmıştı onunla oynamaya. E, bir yıldız forvette oynamak onlara da iyi gelmişti açıkçası. Bu maçta solda Kerem, sağda Rashica'yla Galatasaray'ın etkili ataklar geliştireceğini düşünüyorum ben. Oynanan hazırlık maçlarını bilmiyorum ne kadar izlediniz. Ee, Ya bir sürpriz Barış Alper Yılmaz oynatır mı diye düşünüyorum forvette ama sanmıyorum. Pek ihtimal vermiyorum ben buna. Muhtemelen Gomis'le başlayacaktır diye düşünüyorum. Gomis de hazırlık maçlarında fena değildi çünkü. Güzel servisler yaptı o da. Ee, arkada yani forvet arkasında Mertens'le beraber Oliveira mı oynayacak? Nasıl olacak onu göreceğiz. Oliveira antrenmanlara başladı çünkü. Ama ben bu maçta riske atılacağını düşünmüyorum. Orada muhtemelen Mata'yla başlayacaktır. Ee, Mata, Mertens, önlerinde Gomis, sağda solda Kerem ve e, Rashica'yla galibiyeti alacaktır Galatasaray. Muhtemelen e, üç sıfır gibi bir galibiyet Galatasaray taraftarını bekliyor bence.
Sosyallikçiler buradan dörtleyebilir mi?
Yani dörtlemek yok ya. Galatasaray öyle çok dağınık şekilde gol atan bir takım değil. Genelde e, hücum oyuncularından bir ya da iki tanesi atıyor golleri. Son Başakşehir maçı haricinde konuşuyorum bunu. E, orada neredeyse herkes gol atmıştı. E, dörtlemek bilmiyorum ya. Ben çok dörtleme taraftar değilim hiçbir maçta.
Yani gol yemeyen kaleci, gol yemeyen defans, gol atan orta saha ve forvet gibi.
Ama çok büyük risk. O yüzden ben çok tavsiye etmiyorum bunu.
Peki. Hemen hızlıca sayıların efendisi afanalize geçelim. Galatasaray İstanbulspor için alalım yorumlarını.
Galatasaray e, mutlak favori. Yani dediği gibi Umut'un e, bu Dünya Kupası arası en çok Galatasaray'a yaramadı. Tam böyle hızını almışken boşluğa düştü. E, Galatasaray'ın puan ortalaması kendi evinde iki sıfır. E, İstanbulspor'un deplasmandaki puan ortalaması bir. Atılan gollerde Galatasaray'ın kendi evinde bir nokta altmış gol ortalamasıyla oynarken İstanbul'un deplasmanlarda attığı gol ortalaması bir. Yenilen gollerde Galatasaray'ın kendi evinde oynadığı maçlarda bir nokta yirmi iken İstanbul'un da bir nokta kırk üç. Şimdi bu maçta afanalizin verdiği sonuçlara göre yüzde yüz karşılıklı gol olacağını veriyor. İstanbulspor'un e, hatta yüzde seksen üçte en fazla dört gol olacağını söylüyor. Burada atılan gollerde Galatasaray kendi evinde yüzde seksen atarken İstanbulspor deplasmanda yüzde seksen altı gol yeme olasılığıyla oynuyor. Oranıyla oynuyor. Galatasaray kendi evinde yüzde yüz gol yemiş. Her maç gol yemiş. İstanbulspor'da deplasmanda yüzde yetmiş bir gol atma oranıyla oynuyor. dört iki üç bir sistemine karşılık İstanbulspor'un dört beş bir sistemi var. Şimdi tüm bunları baz alırsak, hatta profili de söyleyeyim. Galatasaray'ın Muslera'sız, Yunus'suz, Icardi'siz ortalaması yüzde elli dokuz profil ortalaması.
İstanbulspor'un profil ortalaması hep birlikleriyle, Etemi'yle, işte Topali'yle oynamaları yüzde elli dört. Burada afanaliz Galatasaray'ın en az üç gol atacağını ama gol de yiyeceğini söylüyor. İstanbulspor kendi çapında e, çok takdir edilesi bir maç e, maçlar çıkartıyor. Muhtemelen Etemi defans arkasına atanan toplarla Muslera'nın da olmamasıyla birlikte gol bulacağını, Galatasaray'ın da dediği gibi Barış Alper çok güzel bir hazırlık dönemi geçirdi diyelim biz bu Dünya Kupası arasına. Ama Gomis oynayacak yüzde doksan ihtimalle. Bizim kadrolarımız o. Size defanstan alınabilecek bir futbolcu söyleyeyim. Sacha Boey. İstanbulspor yediği gollerin yüzde yetmiş ikisi kendi sol tarafı. Rashica diyorsun. Ben Rashica'yı oynatmayabileceğini düşünüyorum. Yani Yusuf'u bu maçta kullanabilir. Yusuf Demir'di. Onu kullanabilir.
Evet.
İyi bir hazırlık geçirdi.
Eğer o oynarsa sen Türk kadrosunu alabilirsin. Sen Türk kadrosu yapıyordun Volkan.
Hemen şimdi zaten burada şurada soru işareti yandı çıktı bende
Ama o yabancı geçiyor.
İşte Rashica, Rashica yerine
tık diye.
Yusuf, Yusuf Demir, Yusuf Demir yabancı geçiyor.
Yusuf yani Yusuf Demir oynayacak geliyor. Oynayacakmış gibi geliyor. Yani bu maçta Okan Buruk Yusuf'u kazanmak adına böyle bir maçta oynatacağını düşünüyorum. Maçlar haricinde teknik direktörlerin e, röportajlarını ya da yazmış oldukları yazıları da okuyorum. Hani bütün takımları takip ediyorum. Okan Buruk bu devre arası, yani bu Dünya Kupası arasında ilgilendiği tek bir futbolcu vardı kazanmak için. Yusuf'tu.
Peki ben şimdi sizi dinlerken hemen iki soru hazırladım afanalize. Bir, hafta içi oynanacak Türkiye Kupası maçları Galatasaray'ın kadrosunu etkiler mi?
Evet. Etkiler.
İki, afanaliz İstanbulspor yorumunu yaparken yine Başakşehir maçında da sorduğum gibi Galatasaray'ın son attığı yedi golü içine koyup da mı hesaplıyor yoksa onu koymadan mı çıkarttı bu hesapları?
Biz hangi maç olursa olsun, mesela e, şu anda İstanbul Galatasaray maçı bitsin. Maç bittikten sonra tüm futbolcuların verilerini giriyoruz. Aksi halde o, yani o maçta dahil. Yani yedi sıfırlık maçta dahil.
Peki Türkiye Kupası maçları sistemin içinde etkileyecek mi?
Etkiler de- değişecek.